Ha bu iş buraya bitmedi. Bir bırakmadınız kafasını kırayım o uşağın.
Babaannem ama. Yeter da.
Hakikaten yeter tontişim ya. Zaten kırdın kafasını.
Ellerime sağlık.
<laughs> Sağlık vallahi tontişim.
Ha yarın gideyim onun kafasını bir kere daha kırayım.
Olmaz. Zaten yeterince rezil olduk babaanne.
Biz mi rezil olduk? Ha sanki pis baktık şeylere.
La havle. Babaannem bir kapatmadım bu konuyu ya. Tamam da tamam. Bakmak falan yok. Fındık ver bakayım şu kumandayı. Bir film falan açalım izleyelim ver.
Daha iyi bir fikrim var. Ben diyorum ki yaş günümde alacağınız hediyelerin konusunu bir konuşalım. Yani eğer siz bir şey düşünmediyseniz ben bir liste hazırladım aslında. Şimdi mesela Ezgi'cim senin hiçbir şekilde para harcamana gerek yok. Neden? Çünkü sen bana Rıfkı'yı vereceksin. Heh Leyla'cığım. <laughs> Yengelerin bir tanesi. Sen dolabıma bir el atabilirsin. Malum iş hayatı, yeni kombinasyonu hiçbir şekilde ben hayır demem. Abicim, abilerin en yakışıklısı. Yani senin biraz cicik elini cebine atman gerekecek. Çünkü bu trafik konusu biricik kız kardeşini sabahları işe giderken acayip zorluyor. O yüzden de sen bana bir motor alacaksın. <laughs> Ben de şirkete giderken o trafikte araçların arasında bir sağ bir sol, bir sağ bir sol.
Ver, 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 ver o kumandayı bana. Sen o motoru rüyanda görürsün Defne Barutçu.
Deniz, acaba dedemin oradan bir kolye falan mı seçsen?
Defne pek değerli taş sevmiyor galiba ya.
Öyle deme.
Dedemin tasarımlarını her kız sever.
Hadi ya. Bir baksak mı bugün acaba?
Dur katalogdan bakalım.
Günaydın kuzular.
Oo! Kıymalı börek mi var?
Var ya. Şöyle size. Buyurun. Afiyet olsun.
Meftune. Bu ne?
Siz sadece yarım dilim börek yiyeceksiniz Süreyya Beyciğim.
Allah Allah, niyeymiş o?
Çünkü çok kilo aldınız. Bundan sonra sadece ot yiyeceksiniz.
Ya ot yiyenler zayıf olsaydı inekler manken olurdu. Koy şundan biraz daha.
Olmaz. Hem siz uzun yıllar yaşayacaksınız ki bu serserilerin mürüvvetini göreceksiniz.
Öyle değil mi Yalın'ım? Mürüvvetini göreceğiz değil mi?
Neyi?
Mürüvvetini.
Hani nerede?
Ay tepemde evladım, tepemde. Ay siz insanı vallahi de delirtirsiniz, billahi de delirtirsiniz. Ver onu, ver, ver. Ver. Ah! Ver. Mürüvvet yok, ver, ver, ver sen de ver, ver. Mürüvvet yoksa börek de yok size.
Dedem, sen bugün şirkete gidecek misin?
Aha. Yönetim kurulu var bugün.
Ay dedem, bugün gideceksen sana bundan ısmarlayabilir miyim?
Bunun benzeri yok muydu sende? Aynısını mı istiyorsun? Sana yeni bir tasarım yapsak.
Ay yok bana değil dedem. Biz çok özel bir arkadaşa hediye edeceğiz de.
Başlayacağım hediyenize ha. Bir işimiz olduğunu hatırlayan var mı?
Düşünme Leyloş. Şu anda tuttuğun bir köpek balığı değil. Balina. Hiç değil. Ay Yunus olsa. Yok ya. Kıyamam, deşilir mi hiç onun ciğerleri? Ah, düşünme bebeğim. Sen şu anda koskocaman, dev gibi bir adamı bile yutacak olan kadar büyük balığın ciğerlerini asla deşmiyorsun.
Uy, Pulli, kafayı mı yedin? Parmak kadar hamsiyle ne konuşuyorsun?
Hayır anlamıyorum ki. Ben neden senin dediğini yapıyorum? Ben ne anlarım balık tutmaktan?
Rivriv etme. Toprağımın en sevdiği yemeği edeceğim. Ayıkla bakayım güzel güzel. Ha, kilçiklerini de çıkaralım. Ha biliyor musun? Defne fındığı tutturdu yaş günü şeyi edin diye.
Hamsili pilavın üstüne mi dikeceğiz mumu babaanne?
He, hamsinin sokarık mumi. Tövbe tövbe. Yap hadi yap. Ula deştin hamsinin dalaklarını.
Sen yap o zaman Pembe Sultan. He? Sen yap. Ben ne anlarım hamsili pilavdan ya?
E zaten anlamadığın için kaldın dul. Bilmiyorsun.
Bak şunu açıklığa kavuşturalım Pembe Sultan. Bir, ben dul kalmadım, senin torununu boşadım. İki, hamsili pilav yüzünden boşanmadık, odunlu hıyar yüzünden boşandık.
Tuh, edepsiz. Hiç karı kısmı kocasına hıyar der mi?
Eski kocam babaannem ya. Eski kocam.
He, eski kocan. Ha bana da dersin babaanne, he mi? Ay, ne oldu?
Hamsi parmağımı ısırdı.
Oy, öldüm da öldüm. Hay kaldım delilerin arasında. Ha biri der hamsi parmağımı ısırdı, ha biri der cicikli beni ısırdı. Ha çekil bakayım oradan. Ha çekil bakayım. Şaşkın, çekil. Ne bakaysın? Ha işte burada tutaysın böyle kafasını koparaysın. İçini de alaysın bunu. Ne var bunda? He, al.
Ay, ay çok merak ediyorum sürpriz ne? Aslında doğum günümü bugünden kutlamanız çok iyi olmuş. Çünkü eğer yarın kutlamış olsaydık Toprak abim olmayacaktı. O yüzden iyi ki bugün kutluyoruz. Ay heyecandan vallahi dilime vurdu, susamıyorum.
He, normalde çok susuyorsun ya. Dikkat et, eşik var eşik. Geç onu.
Hop tamam.
Heh, hadi bakayım. Gel. Dikkat et.
Mutlu yıllar sana.
Bu ne?
Yaş günü pilavı görmeyi misin? Hamsili pilav ettim size.
Babaannemin hamsili pilavı.
İnanmıyorum. İnanamıyorum. <laughs> Bu ne? Ne?
Ziyade olsun, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ben en iyisi gidip şöyle güzel bir Türk kahvesi yapayım ha. Hı hı.
Hiç yemedim.
İşte yavaş olun. <clears throat>
Evet. Kahveler de geldi. Yalnız köpeğe dikkatinizi çekerim. Üstünde kedi yürür kedi. Öyle de güzel kahve yaparım maşallah. Hey yavrum be. Ay muhteşem bir kız mıyım ben? Tabii ki muhteşemim. Neden? Çünkü benim sevgili ailem muhteşem. Benimki yalnızca onlara layık olmak yani. Hepsi bu. Toprak abim ya. Canımın içi, benim bir tanem, yakışıklım. Ay abilerin en yakışıklısı. Şu surata bir bakın. Şu surata bir bakın, şuna bir bak. Ay bu gözler. Bu gözler neler neler anlatıyor. Bu gözler diyor ki Defnem, kız kardeşlerin en güzeli. Sen Avrupa seyahati dediğin şey senin köpeğin olsun diyor ya. Sen istersin de ben seni doğum gününde göndermez miyim diyor bu gözler. Rıfkı bir bak. Bak bir şu gözler.
Sen bak bakayım benim gözlerime. Ben de seni Avrupa'ya gönderecek göz var mı? Geniş miyim la ben?
Aman! <laughs> Ya zaten ben ne yapayım Avrupa seyahatini? Ay ben İstanbul'u turlayacağım altımda motorla. Diyeceğim ki kalk İstanbul. Ay ben geldim. Bugün benim doğum günüm. Kalk da doğum günümü kutlayalım diyeceğim. Hem de sevgili Çınar abimin, abilerin bir tanesinin, en en şahanesinin, harikasının aldığı motorla. Ay İstanbul kalk diyeceğim, bak ben geldim diyeceğim. Uyan! <laughs> Uyan İstanbul.
Defne, ele konuş.
Ne abicim?
Talk to the hand Defne. Çince de söyleyeyim mi abicim? Hadi uyan.
Aman! <laughs> Canım, yani sizden de bir şey isteyen de kabahat. Ya ben ne talihsiz, ne bahtsız bir kızmışım ya. Ama benim size ihtiyacım var mı? Yok. Neden? Çünkü dostların bir tanesi, en harikası, en seksisi, en zekisi bana doğum günü hediyesi olarak Rıfkı'yı verecek. Diyecek ki al dostum, al benim Rıfkım senin Rıfkın, al ve dertleş diyecek bu. Bu işte dostluk bu. Allah'ım canım benim, çok teşekkür ederim çok.
Geri bas Defne.
Uzak dur. O benim şans iskeletim, o benim uğurum. Asla vermem. Asla. Ya siz ne kötüsünüz be? Hain, cimri, kötü kötüsünüz işte. Doğum günü kızıyım ben ya. Ne yapacaksınız ha? Ne yani ne? Almışlar bir tane hamsi pilavına 3 tane mum, bir tane maytap, üfle Defne.
Defne. Abim sus.
Efendim Damla?
Yalın Bey, rahatsız ettim sizi ama bu akşam Hayat Data ile ilgili fazla mesai yapacağımızı söylemişsiniz. Doğru mu?
Fazla mesai mi? Ben mi söylemişim?
Evet, siz söylemişsiniz. Hatta bütün yazılım departmanı kalacak demişsiniz. Defne abisine söylerken duydum.
Ben fazla mesai falan demedim Damla. Bilmiyorum nereden çıktı ama.
Aa, ay ben şimdi anladım. Ay çok pardon, sizi de bunun için rahatsız ettim. Tamam hemen kapatıyorum.
Ne anladın Damla?
Ay yok. Yani şimdi iş arkadaşımı ele verir gibi olurum da. Neyse Yalın Bey, kapatıyorum.
Damla, ne anladın dedim sana.
Bu akşam Deniz Bey Defne'yi akşam yemeğine davet etmiş. Ay demek ki abisine bunun için yalan söyledi. Ay hay Allah, kızı da kötü duruma düşürdüm şimdi.
Oldu o zaman yalancı cadı. Peki.
Ne var Burcu?
Defne Hanım size bir not iletmemi istedi. Telefonun şarjı bitmiş de şimdi çıktı. Onu evinden almanızı istedi.
Ha. Tamam. Ben şirkete uğramadan direkt Defne'nin evine geçerim o zaman. İyi. Görüşürüz.
İşte bu. O kadar da zor değilmiş değil mi? Şimdi Deniz Defne'yi almaya gidecek. Defne'nin yalanı ortaya çıkacak. Çınar çok kızacak. Defne'yi işten alacak. Sonra sen sağ, ben selamet. Ay.
Sen daha çıkmadın mı Laz kızı?
Niye sordun ki?
Hiç. Herkes çıktı da ondan. Ama seni yakaladığım iyi oldu. Gel benimle.
Hayırdır?
Hayır, hayır. Sana bir sürprizim var.
<laughs> Aa, sürpriz mi? Niye ki?
Doğum günü için.
Ay, neymiş ki o sürprizin?
Ufak bir hediye. Hadi gel benimle.
Nereye ya? Tuvalete mi götürüyorsun beni? Ya sen delirdin mi? Ne oluyor?
Ya geçen gün tuvalet kapısını kırarak sana burada büyük eşeklik yaptım. Şimdi de özür dileyeceğim bir hediyeyle.
Hayır olsun.
Hadi gir.
Bu ne?
Bu, abilerine fazla mesai yalanı sallayıp geceleri akmayı planlayan yalancı bir cadı için çok uygun bir arkadaş.
Hı? Yani sen nasıl... Ne arkadaşı?
Birlikte mesaiye kalacağın arkadaş. Tuvalette. Doğum günü yemeğiymiş. İzin verir miyim lan ben?
Aç kapıyı Yalın Aras!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.